Kelimelerin sihirli dünyasından bir demet paylaşacağım sizinle bugün. Onlar ve bunlar. 4-5 yaşlarında bir çocuk eliyle biraz uzaktaki 4 kişiye işaret edip annesine sordu. Bunlar ne yapıyor? Annesi acaba duydular mı diye düşünüp mahcup oldu önce. Sonra sevecen bir ses tonuyla insanları öyle elinle göstermemen gerekir dedi. İnsanlar bundan rahatsız olurlar. Sonra sevecen bir ses tonuyla bunlar da dememeliyiz. İnsanlar için onlar diyebiliriz ama bunlar dememeliyiz. Bu diyaloğu işiten bir gencin zihninde onlar bunlar kelimeleri gidip geliyordur. Neden onlar diyoruz da bunlar diyemeyiz? Sonra şu cevabı buldu kendince. Çoğul kipinde biz, siz, onlar var ama bunlar yok. Bu cevap ona yetmedi. Daha derin bir ima olmalı diye düşündü ve nedir acaba diye düşünmeye devam etti. O esnada başka bir ortamda iki arkadaş insanlar için bunlar diye bir ifade kullanılamaz diye konuşuyorlardı. Masum bir kelime değildi bu. İnsanı özne değil, nesne olarak görme, küçümseme, değersizleştirme gibi bir ima da içeriyordu bunlar kelimesi. Bu esnada bir yardımsever yardım ettiği kişiler için bunlar ifadesini kullandı. Yanındaki kişiyle konuşurken. Yardım edilenlerden biri bu ifadeyi işitti ve incindi. Başka bir kişi bir televizyon programında tanıtılan yardım faaliyetinde aynı ifadeyi duydu. Bu kelime kendisine yönelik kullanılmış gibi üzüldü. Elimiz yaparken dilimiz yıkmasa, elimiz düzeltirken dilimiz bozmasa ve kırmasa keşke diye söylendi durdu. Ama o sırada televizyondan canlı yayınlanan bir mitingde bir siyasetçi birbiri ardınca bunlar var ya bunlar diye başlayan cümleler sıralamakla meşguldü. Bu sözleri işiten karı koca küçük şeylerin aslında küçük olmadığına, büyük şeylerin habercisi olduğuna dair bir sohbete daldılar. Bir kelimede dikkat, insani çok meselede dikkatin delili olduğu gibi bir kelimede itinasızlık birçok meselede hoyratlığın ve nobranlığın habercisi olabilirdi. İnsanların dikkatli olması, Kırmadan, dökmeden konuşması için bunları yazmak lazım dedi onlardan biri. Bir kelimeyle bir insanı yıkmak da mümkün, bir kelimeyle yıkılmış bir insanı ayağa kaldırmak da. Diğeri gülümsedi. Bak sen de bunlar dedin. Ama neyse, burada bu kelime kullanılabilir çünkü insanları kastediyor değilsin. Evet, kelimelerin ifade etmiş olduğu anlamlar oldukça değerlidir. Dikkat etmemiz lazım.